Çok önemli. İnna nerake minel muhsinin. Yusuf Aleyhisselam'la ilgili olarak birkaç defa zikrediliyor bu. Ve kezalike nezzil muhsinin. Biz muhsinleri böyle işte ödüllendiririz. Demek ki zindana giren iki kişi Yusuf Aleyhisselam'ı tanımadıkları halde onun yüzünden, şeklinden, yüzündeki nurdan, vakarından, edebinden müteessir oluyorlar. Ve Yusuf Aleyhisselam'ı gördüklerinde içlerindeki bu sorunu, gördükleri bu rüyayı çözecek kişinin o olduğunu biliyorlar, bunu hissediyorlar. Şimdi Peygamber Efendimizin bir hadisi var. Efendimiz buyuruyor ki, İnne minen nasi mefatiha li zikrillahi izâ ru'u zukirallah. İnsanlardan öyleleri vardır ki bunlar zikrin anahtarlarıdır adeta. Görüldükleri zaman Allah hatırlanır. Bir insanın haleti ruhiyesi, göğsünün içerisinde taşıdığı o manevi hal mutlaka siret surete vurur. Ben burada bunu çok önemli görüyorum. Yani dışarıdan Yusuf Aleyhisselam'ı gören ilk insanın ilk izlenimi, onun kalbinde, aklında oluşan ilk intiba, ilk izlenim, onun salihlerden, ihsan sahibi bir kişiliğe sahip olduğu. Bu önemli. Yusuf Aleyhisselam doğrudan aslında onlar rüyalarının tevilini istiyorlar ama doğrudan rüya teviline girişmiyor. Burada insanlar, o iki kişi gelmiş, ihtiyaç halinde gönüllerini açmışlar ve bir ihtiyaçlarını giderecekler Yusuf Aleyhisselam'dan. Yusuf Aleyhisselam'ın önce onlara tebliğ yaptığını görüyoruz ve biz bir peygamber olarak Yusuf Aleyhisselam'ın tebliğinin ilk defa sarahaten zindanda kendisinden fetva soran, rüya konusunda tevil isteyen bu insanlara karşı ortaya çıktığını görüyoruz. Daha öncesine dair Kur'an'da bununla ilgili bir kayıt yok. Ve burada muhatabın tebliğ konusunda muhatabın kalbinin, gönlünün açık olduğu zamanı kollamakla ilgili çok önemli bir ipucu görüyoruz. Yani siz İslam'ı anlatacaksanız, hakkı hakikati anlatacaksanız doğrudan karga tulumba bir şekilde vakit gözetmeden, ortam gözetmeden, bağlam gözetmeden hakkı söyleyemezsiniz. Çünkü bağlam demek anlam demektir. Bağlam ne kadar sıhhatli olursa anlam o kadar sıhhatle inşa edilir. Ben bunu görüyorum burada. Bir tebliğ metodolojisi olarak bir peygamberin muhatap kitlenin uygun zamanını kolaçan ettiği ve hakikati öylece tebliğ ettiği. Ve dikkat edin 39. ve 40. ayetlerde ya sahibe-i sicin ifadesini, ey zindan arkadaşlarım ifadesini kullandığını görüyoruz. Bu bütün peygamberlerin üslubudur. Hakkı tebliğ ederken kendisini muhataba, muhatabı kendisine birleştirerek yeknesak bir sistem içerisinde anlatır.
Çok güzel, çok güzel.
Biz bunu Lokman Aleyhisselam'ın oğluna nasihatinde ya buneyye demesinden biliyoruz. İşte İsmail Aleyhisselam'ın babasıyla ilişkisinde ya ebeti ya da İbrahim Aleyhisselam'ın babası Azer'e ya ebeti demesinden biliyoruz. Tebliğde bu çok önemlidir. O kadar mühimdir ki yüksek ruh taşıyan bir tebliğci hiçbir zaman bu mefkureden ayrılmaz. Habibun Neccar, şehrin uzak tarafından gelen o adam diye zikredilen Kur'an'da Yasin suresinde vefat ederken Bu cümleyi kurmaktan hala imtina etmemiştir. Ya leyte kavmi ya'lemun demiştir. Keşke kavmim bilseydi ifadesini burada da kullanmıştır. Burada bir şey daha zikretmek istiyorum. O da şudur. Yusuf Aleyhisselam dedi ki ben Allah'a iman etmeyen, ahireti de inkar eden bir kavmin dinini elimin tersiyle ittim. Bu çok önemlidir. Burada iki defa bu zikrettiğiniz ayetlerde millet kavramı geçiyor. Millet demek din demektir. Yani bir kutsaldan kompoze edilmiş, inşa edilmiş inanç, ibadet ve ahlak sistemi bütününe biz millet diyoruz. Ve burada iki din ve iki ata kavramı geçiyor. Birinci din merdut olan din. Birinci atalar da merdut. Yani ataların dini kavramının iki boyutu vardır Kur'an'da. Birinci boyut budur. Allah'a inanmıyorsa atalar, ahireti inkar ediyorsa atalar, bu ataların dini merduttur. Bu dine uyulmaz, bu din insanı ateşe, cehenneme, Allah'ın gazabına götürür. Ben bunu anlıyorum. Hemen sayfanın başında وَاتَّبَعْتُ مِلَّةَ آبَائِي, atalarımın dinine uydum cümlesi çok mühimdir. Atalarımın dinine uydum. Atasına göre değişir. Atan kim? Bak atasını zikrediyor. İbrahim, İshak ve Yakup aleyhimusselamu cemiyan. Bu peygamberlerden bahsediyor. Ben bir konuşma konferans sonrasında birisi geldi benim yanıma. Buhari Müslim hadisleri anlattım. Sahih rivayetler filan. Dedi ki ataların dinini anlatıyorsun dedi. Ataların dinini anlatıyorsun. Evet, ataların dinini anlatıyorum. Sen hangi ataların dinini anlatıyorsun? Yani şimdi bu kavram kargaşası biraz önce Fatih Hocam'ın söylediği kavram için...
Çok güzel hocam. Bu mevzu çok güzel hocam. Ağzına sağlık.
Eyvallah. Allah razı olsun hocam. Kavram içerikleri öyle boşaltıldı, öyle hunharca yeniden dolduruldu ki burada iki kavramın arası net bir şekilde ayrıştırılıyor. Batıl bir inanç, batıl bir ibadet sistemi ki bu şirk, buna sahip olan bir millet var, buna sahip olan bir din var. Buna milletul kavm dedi. Bunlar bu olumsuz olan bir din tasavvuru. Öbür tarafta da salih insanların, peygamberlerin birbirleri arasındaki tasdik sistemiyle bize kadar bugün şu ana kadar akan ve adına sırat-ı müstakim denilen Allah'ın kendilerine nimet bahşettiği peygamberlerin, sıddıklerin, şehitlerin, salihlerin yolunun oluşturduğu bir sistemden bahsetti.
Eyvallah.
Yusuf Aleyhisselam bunu zikrettikten sonra da bakın sonraki ayetlerde مَا تَعْبُدُونَ مِنْ دُونِهِ اِلَّا مَا سَمَّيْتُمُوهَا, yani siz neye tapıyorsunuz biliyor musunuz? Yani hiçbir aşkınlığı olmayan, Allah'ın kendileri hakkında hiçbir delil kanıt indirmediği, Allah'ın onaylamadığı, kendi isimlendirdiğiniz, kendiniz elinizle yaptığınız putlara tapıyorsunuz diye batıl mefkuresini ve batıl itikadını bütün yönleriyle Yusuf Aleyhisselam burada çürüttü. Daha yoruma geçmeden önce. Yani burada rüyanın yorumunu sormak için gelen insanlar bütün akıllarını ve kalplerini ona muntazır kıldılar. Yusuf Aleyhisselam bunu hissettiği an En yüksek hakikati bunların akıllarına, kalplerine tebliğ etti. Bir de burada bir şeyi zikredeyim. Zindandan çıktığında işte gördükleri rüya belli. Yusuf Aleyhisselam bununla ilgili Allah'ın onun kalbine ilka ettiği manayla yorumladı. O yorum da, burası çok önemlidir. Yani bu herhangi bir şekilde bir beyin performansıyla, akli bir eylemle, içtihatla, herhalde böyle olabilir tarzında bir yaklaşımla değildir oradaki yorum. Bu yorum doğrudan hakikatin kendisinin Yusuf Aleyhisselam'ın kalbine Allah tarafından vahyedilmesiyle gerçekleşmiş bir yorumdur. Çünkü 41. ayetin sonunda buyuruyor ki Kudiyel emrullezî fihi testeftiyen, bu sorduğunuz iş konusunda da artık hüküm böyledir.
Hı hı.
Benim söylediğim gibidir. Neye göre konuştu bunu? Çünkü Allah ona tevilül ahadisi öğretmişti. O bilgiyle Allah'ın kalbine akıttığı o vahiyle konuştu. Ve zindandan çıkanlardan bir tanesine dedi ki sen arkadaşının yanında, o melikinin yanında, efendinin yanında beni unutma. Kralının yanında beni unutma dedi.
Hocam orada şu soruyu sormak isterim. 42. ayet-i kerime tekrar okuyacağım. Yusuf hapisten kurtulacağına inandığı o ikiden birine dedi ki, beni efendinin yanında an, benden söz et ki beni kurtarsın.
Evet.
Fakat şeytan ona efendisinin yanında anmayı unutturdu. Bu yüzden Yusuf daha yıllarca zindanda kaldı. Haşa, ama bu soruyu soracağım. Yusuf Aleyhisselam burada benden söz et ki beni kurtarsın ifadesiyle yanlış mı yapmış oluyor? Yani
Hayır, burada bir şöyle diyelim.
hani yardım Allah'tan dilemeliydi ama burada bu kişiye bu işin hani tavassutunu bıraktı.
Burada
Ya, hocam cevaplanacak. Evet.
şimdi şöyle, eyvallah.
Tamam ama size de soracağım.
Şimdi şöyle, bu sorunun iki boyutu var. Bir, sizin söylediğiniz boyutu, yani burada bir peygamber için esbab-ı tevessül caiz değil midir?
Heh. Heh.
Elbette ki esbab-ı tevessül caizdir. Biz ihtina sıratel müstakim dediğimiz zaman iyyeke nabudu ve iyyeke nestaîn, sadece sana kulluk ederiz, sadece senden yardım dileriz dediğimiz zaman bu bizim hastalandığımız zaman tabibe gitmeyeceğimiz anlamına gelmiyor.
Ve
Esbaba, vesilelere tevessül etmeyeceğimiz anlamına gelmiyor. Şimdi bakın, kıssanın ilerleyen kısımlarında da şöyle bir, yani Allah'tan yardım istemenin şöyle bir profili yok. Yani biz buradan gözümüzü kapatalım, gönlümüzden Allah'a odaklanalım. Allah'ım bir ihtiyacım var, bunu bana ver diyelim tarzında bir yardımı Allah böyle bir, Allah yani sünnetullah'ı delerek, koyduğu esbaba tevessül kanunlarını ihlal ederek kendisine doğrudan yönelilmesi, elbette ki bu yönelme olacak.
Hı hı.
Ayakkabınızın sırımı kaybolsa onu Allah'tan isterken, ararken onunla ilgili Allah'a dua edeceğiz. Bu ayrı bir şey ama fiili dua ile Kavli duayı birleştirmek esas olan budur. Şimdi geçen programda bir örnek vermiştim. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Allah kendisi hakkında vallahu yasimuke minen nas, Allah seni insanlardan koruyacak dediği halde Uhud'da zırh üstüne zırh giydiğinde, miğfer üstüne miğfer giydiğinde, hicret esnasında bir sürü tedbirlerle stratejik olarak aslında Medine kuzeyde olduğu halde, Sevre güneye indiği halde, indiğini düşünürseniz, burada aslında Allah'a istinadında, tevekkülünde hiçbir problem yoktu. Allah'a istinat dediğimiz şey, yani tevekkül dediğimiz şey, tevessül ile anlamını bulan ve tamamlayan bir şeydir. Evet. Onun için çok meşhur bir söz vardır muhakkik alimlerin arasında. Kader gayrete aşıktır, tevekkül de tedbire aşıktır, belki teslimiyet de tevessüle aşıktır. Bunları hiçbir zaman hiçbir peygamber bunları ihmal etmemiştir. Bunu bütün peygamberlerin hayatında görebiliriz. O soruyu öyle açıklayabilirim. Bir de hocama devretmeden önce şuranın altını çizmek istiyorum. Diyor ki şeytan ona unutturdu. Şimdi burada unutmanın iki tane anlamı vardır. Bir tanesi kasti olarak bir mevzudan, bir olaydan yüz çevirmek, onu yok saymak ve elinin tersiyle itmektir. Bu iradi bir şeydir, bilinçli bir şeydir. Bir unutma daha vardır ki bu nörolojik sistemle ilgilidir, beyinle ilgilidir. Yani hafızanızdan o bilgi bir anda çekilir, gider, kaybolur, unutursunuz. Şimdi bu ayette diyor ki ona şeytan unutturdu.
Evet.
Şimdi burada şeytanın bir insan için ne kadar tehlikeli ve ne kadar müteessir olabileceğiyle ilgili çok önemli bir ipucu vardır. Yani şeytan aslında burada bir insanın unutma dediğimiz şey nörolojik sistemle ilgili, sinir sistemiyle ilgili bir şey olduğuna göre şeytan adeta bir insanın sinir sistemine, eğer o insan kapıları açarsa ona, eğer o insan nefsine meylederek şeytanın gireceği kapıları açarsa sinir sistemine
Onu biraz daha açalım.
Evet.
açıyorum bakın.
Şeytana karşı kapılar açmak ne demek hocam? Unutmak öncesinde.
Hemen hemen açıyorum. Eğer bu kapıları açarsa şeytan ona müdahale eder. Sonuna kadar müdahale eder. Şimdi Peygamber Efendimiz bir gün ashab-ı kirama buyuruyor ki İnne şeytane yecri minel insani mecrad demi.
Sallallahu aleyhi ve sellem.
Şeytan insanın damarlarında kanın gezdiği gibi gezer. İnsana böyle nüfuz eder. Nasıl nüfuz eder? Hemen sorunuza cevap vereyim. Nasıl insan o kapıyı açar? Kur'an bunun denklemini çok açık bir şekilde zikrediyor bize. Buyuruyor ki Allah ve men ya'şu an zikrir rahmani nukayyid lehu şeytanen fehuve lehu karin. Kim Rahman'ın zikrinden yüz çevirirse, Biz ona bir şeytanı sararız ve o şeytan onun dostu olur. Ona yakınlaşır ve onun damarında gezen kan gibi olur. Konuşan dili olur, gören gözü olur, hisseden kalbi olur şeytan onun. Şimdi Rahman'ın zikrinden yüz çevirmek nedir? Zikir nedir? Zikir elbette ve le zikrullahi ekber bir boyutuyla namazdır. Zikir bir boyutuyla inne nahnu nezzelne zikra ve inne lehu lehafizun, Kur'an'ı biz indirdik ve onu biz koruyacağız ayetinde zikir diye ifade edilen Kur'an azimuş şandır. Bir boyutuyla sünnet-i seniyyedir. Bir boyutuyla dil ile telaffuz etmek, fezkuruni ezkurkum, Allah'ı anın zikredin ifadesindeki Allah'ı anmak demektir. Zikir şudur. Allah'ı anmayla başlayan, Subhanallah, Elhamdülillah, Allahu Ekber demeyle başlayan, namaz, oruç ve hac gibi ibadetleri içine alan, bize Allah'ı hatırlatan, bizim de kendisiyle Allah'ı hatırladığımız her şey, bu hedefe yönelik akli ve kalbi, ruhi ve bedeni her eylemdir.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.